Arkadaşlar merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Neo Tetherus altcoin incelemesi yapacağız. En son on beş Mayıs'ta incelemesini yapmış olduğum Neo için ben doksan yedi seviyelerdeyken elli beş seviyelerin gelmesinin mümkün olduğunu sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Önceki videomdan inceleyip kontrol edebilirsiniz. Ve daha önceden yapmış olduğum analiz şu anda ekranınızın karşısında. Şu sağ tarafta belirlediğim noktalara gelmesinin mümkün olduğunu sizlerle paylaşmıştım. Peki bu analizi sıfırlarsak, tekrar kendimize destek ve direnç noktaları oluşturacak olursak, arkadaşlar bildiğiniz üzere piyasada sert düşüşler hakim olduğu için riskli gördüğüm bölgeleri sizlerle tekrar paylaşacağım ve daha sonrasında yükselmesinin mümkün olduğu yerleri tekrar belirtip videoyu sonlandıracağım. Önemli destek noktalarından birisi olan şu yükseliş trendinin başlangıç noktası olan seviyedeki desteği tekrar gün yüzüne çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Şimdi bir de yükseliş trendinin desteği olan şu destek. Şu anda bu noktalarda tutunuyor fakat tutunamadığında hangi seviyelere kadar gelebileceğini kendimizce yorumlamaya çalışacağız. Şimdi parça parça gitmek gerekirse şöyle diyelim. Yukarıdaki direnç noktaları için bunları çiziyorum arkadaşlar. Şu nokta diyebiliriz. Evet, ben düzenlemelerimi yaptım. Şöyle özet geçeceğim hemen arkadaşlar. Şu andaki mevcut seviyesinden yaklaşık yüzde sekiz kadar aşağıda bir destek noktası, yüzde yirmi yedi kadar altta bir destek noktası daha ve yüzde kırk sekiz kadar aşağıda bir destek noktası daha meydana çıktı diyebiliriz arkadaşlar. Yukarıda ise ilk etapta yüzde on beş seviyeler ve daha sonrasında yüzde otuz beş seviyeler direnç noktası gibi görünüyor arkadaşlar. Bu seviyeler geçildikten sonra tekrar göz atmamız gereken bir altcoin arkadaşlar. Yorumlar bölümünden hatırlatırsanız tekrar kontrolünü yapabiliriz. Özetlemek gerekirse birinci destek noktamızı şöyle çizelim. İkinci destek noktamızı şu şekilde çizelim. Ve üçüncü destek noktamızı şu şekilde çizelim arkadaşlar. Ve sonrasında birinci direnç noktamız, ikinci direnç noktamız olarak şu şekilde belirtelim. Sağ tarafta görmüş olduğunuz rakamlar şu anki mevcut seviyesinin altında kalanlar için söylüyorum. Destek noktalarımız, üstünde kalanlar ise direnç noktalarımızdır arkadaşlar. Videolarımda yapmış olduğum yorumlar kendi düşüncelerim olup kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. İzlemiş olduğunuz için teşekkür eder, kazançlı günler dilerim.